Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben UmutHan.
Ben Deniz.
Arkadaşlar bugün GTA 5 Online'da ne yapacağız? The Humane Labs Raid'e gireceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz onun bir heist'i var. Ama onun alt katı var bir de. Oraya gireceğiz. Normalde online'a girilmiyor heist olmadan. Az bak terbiyesize bak. Ha, adam olur bak kardeşim. Her neyse arkadaşlar gelin videomuza geçelim. Evet geldik arkadaşlar Humane Lab'ı. Öncelikle arkadaşlar buraya girmemiz için görev açmamız gerekiyor bir tane. Biz genelde Titan adında bir görev açıyoruz. O serbest gezmeye izin verdiği için. Bu arada Deniz burada mısın kardeşim?
Hayır.
Evet buradaymış. Arkadaşlar öncelikle Deniz'in görev açmasını bekliyoruz. Bismillah, çocuk kayboldu ya. Evet kabul ediyoruz arkadaşlar görevi. Ya çocuk vallahi diyorum ben telif yiyeyim diye uğraşıyor ya.
10 saniyeden bir şey olmaz.
Evet geldik. Ya çocuk yine çıplak, Allah kahretsin. Ben park ettim onu buraya.
Sen şöyle bir duvara doğru bir geç bakayım. Sen niye bindin arabaya?
Allah Allah, ilk defa düzgün atladık arkadaşlar. Bak iki. İşte iki kere bana çak der gibi. Evet arkadaşlar ben günlük çarpmadan kendime böyle vurdurmadan duramıyorum. Gel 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 gel. Oh gel, açıldı tamam.
Açılmadı.
İki kere diye boşuna yazmamış burada kardeşim. Açılmadı.
Sert vurmam lazım. Canını doldur. Bu duvarda bir gariplik vardı, anlayamadım.
Bekle. Gel.
Lan açıldı, geri kapandı.
Oo.
Allah kahretsin.
Dur kanka öldüm, dur armor giyeyim dur.
Ölmek yok kardeşim. İki hakkım var zaten. Sıkıntı yok da. Niye açamadık? Bak yine en köşeye gidiyor.
Gel birader böyle gel. Kanka nereye git?
<laughs>
Buradayım dayı, buradayım. Oh.
Oh açıldı. Bin.
Kodumun kapısı senin yüzünden çekmediğim kalmadı.
Haritada göster de burayı.
Ha evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi haritada tam olarak şurası. Yani şey gibi düşünün bunu. Ne? Tren istasyonuna yakın bir yerde işte arkadaşlar. Şurası tren istasyonu. Burası şöyle zaten burada normalde mavi şeyler var. Görev yerleri. Orada anlarsınız. Şimdi Deniz bunu arkadaşlar park edecek. Ve umarım yanında regülatör vardır benim.
Buradan çekil de.
Ayda geçmiş olsun. Arkadaşlar hayatımda ilk defa oyunum çöktü. Çok kötü hissediyorum şu an kendimi. Merhaba. Evet geldik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni şey beğendiniz mi benim webcam border'ım? Nasıl? Bak yine oldu kanka.
Eğim aşağı yukarı var. Eğim aşağı yukarı. Sen hiçbir şey bilemiyorsun bak. Tek seferde nasıl gidiyorum izle.
Yok kanka öyle de yukarı çıkıyor benim karakter.
Evet şu an üstün tahminlerime göre bu arabanın oynamış olduğunu.
Aha girdim ben, tamam ben girdim.
Lan ne yaptın? Al işte beni yuvarladın kanka. Allah.
Nasıl <laughs> yuvarladım kanka, deli misin sen?
Bildiğin kapıya doğru sıktın atomizeri.
Yok kanka kapıya doğru değil, kapının bayağı ilerisindeydim. Ama kapıya nasıl geldi bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası böyle. Bu arada oyunu Ultra'nın da üstünde sunuyorum. Neden derseniz GTX ve RTX'lerde Iron yani bir efekt gibi bir şey var. Onu yapıyoruz. Daha güzel görünüyor oyun. Yani normalde bu kadar parlak değil bu oyun. Az bak. Terbiyesiz bak az. Her neyse kanka regülatörü tak.
Ben de bir bakıyorsun yok kanka, ne yaparsın?
Vardır. Yoksa atarım sana kanka.
Atılmıyor, ben denedim. Onlardan takıyorduk lan.
Şeyden kanka style accessories. Ha o diğer ha. Haydi. Arkadaşlar şimdi burayı iyi izleyin. Çünkü bayağı sıkıntı.
FPS modunda değilsin değil mi sen?
Yok kanka. Her yeri gösterelim mi kanka? Seni var ya şimdi
Bakalım.
Aa, bu patlasa ne olacaktı kanka şimdi?
Bu patlamıyor kanka çünkü bu yangın söndürücü, tanıştırayım. Patlayıcı değil kendisi.
Patlamıyor mu? Bak bakayım dur. Az bekle bekle.
Patlamıyor kanka, patlamıyor bak.
Bu ne peki?
Ne kanka?
Lan yangın söndürücü nasıl patlasın?
Az önce patladı lan. Görme, videoda görürsün.
Tövbeler tövbesi. Bak gel şunu patlat ha gel. Şunu.
Çekil. Deniz Bey.
Patlamadı kanka.
Sen tövbe.
Lan ciddi misin? Bekle sıkıyorum.
Gel buna sık bak gel.
Ha evet toz dumanı çıkıyormuş lan. Tamam anladım.
Bak hayır gel şuna sık. Bak basılı tut sık. Şuna. Cidden patlamıyor mu sende?
Deminki patladı da bu patlamadı.
Her neyse tamam bu arkadaşlar bu konu bu değil. Şimdi kanka gel şuraya gösterelim önce bir giriliyorsa. Bakayım. Yok buraya girilmiyor. Çekil. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyorsun. Oğlum bomba attın sandım korktum. Bu açılmıyor arkadaşlar tabii. Burası. Şimdi buradan da geçilmiyor evet. Bayağıdır girmedim buraya lan unutmuşum.
Burayı haritada göstermedim. Haritada burayı da göster.
Ha, evet arkadaşlar.
Mangal. Yok gösterdin lan.
İçindeyken burası. İçindeyken böyle görünüyor arkadaşlar bu arada. Çocuk yumruk atarak gidiyor ya. Şimdi arkadaşlar bakın mesela buraya giriliyor. Böyle. Yani burada hatta story'de görev yapıyorsunuz. Buradan bir şey alıyorsunuz bildiğiniz kadarıyla. Ama burası bizim tayfa için farklı bir şey. Farklı bir yer. Burası bizim tayfa için Gran Canavar'ın evi. Tamam kardeşim tamam. Sakin sakin.
Yanlış yere gidiyorum bu arada.
Biliyorum kanka biliyorum. Gel. Yan şuradan şuradan. La çocuk. Ya kanka korkuyorum yapma ya.
Önlem alıyorum.
Ne önlemi?
Bilmiyorum ki önlem işte.
Burası arkadaşlar Slasher'ın geçtiği yer. Mesela Slasher görevi var burada.
Aa gel gel burayı göster. Buranın içi dolu bayağı. Güzel yapmışlar.
Bakın.
Musluk falan var. Bak hareket eden bir şeyler var.
Evet, burada şey var. Yani deneylerin can şeylerini falan kontrol ediyorlar. Sağlık şeylerini. Sağlık değerleridir. Kan basıncı falan her şeyi kontrol ediyorlar. Bildiğiniz tıbbi ofis burası arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim gelmemiz gereken yer burası. Bak gördüğünüz gibi. Normalde burası arkadaşlar görevde olmayınca girseniz de açılmıyor. Yani açılsa bile asansörü kullanıp aşağı inemiyorsunuz. Şimdi buradan gidiyorsunuz arkadaşlar dümdüz. Şu kapıyı bir kere sıkıyorsunuz açılıyor zaten. Bana değil kardeşim, bana değil.
Hayır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir SS alayım.
Şuraya doğru dön de böyle al. Hatta dur direkt şöyle. Heh.
Buraya bak buraya, Allah'ın cezası.
Bir rahat dur. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan direkt böyle.
Beni böyle çeksene. Lan ne yaptın?
Oha. Kanka buranın suyunun görünüşü değişmiş yalnız.
Yo böyleydi zaten.
Hayır.
Bilmiyorum, sen ayarlarla oynadıysan ondandır. Ben de hep böyleydi.
Evet ben sıkıştım şu an kanka, bir saniye. Heh. 20 tane var lan bende, ne alaka? Normalde 10 olmuyor mu kanka bu?
Bende de 20 tane var.
Ha tamam o zaman. Arkadaşlar buradan böyle gidiyorsunuz.
Gel ben seni bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada yani buraya illa hızlıca gitmek istiyorum diyorsanız derseniz şey giyebiliyorsunuz. Scuba diving kıyafeti, yani denize dalış kıyafeti giyebiliyorsunuz. Ve kanka benim canım gidiyor, niye? What?
Nasıl gidiyor lan?
Bildiğin öldüm ben şu an.
<laughs> Nasıl öldün?
Benim regülatör bozuk çıktı arkadaşlar.
<laughs> Buna çakmasını vermişler.
Neyse kanka sen en sona gel, ben şeyi göstereyim. Anladın işte. Arkadaşlar şimdi bakın. Geldin mi kanka?
Geliyorum oğlum, dur, flash mıyım ben?
O flash'ı da biliyormuş la. Hayret. Oğlum neredeydi la orası? Şuradan şöyle.
Benim olduğum yerde. Map'te bana bak. Ha geldim.
Biliyorum biliyorum. Görüyorum. Heh. Buldum. What the fuck? Heh. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi burası. Buradan giriliyor normalde görevde de biliyorsunuz. Benim yukarı çıkmam lazım. Nefesim gitti. Bokluk var bu işte dedim. Neyse. Her neyse arkadaşlar. Yani dediğimiz gibi böyle giriliyor. Eğer girmek istiyorsanız Humane Labs'e bir çılgınlık yapıp böyle olur. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı, en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.